Ard arda gerçekleştirdiği başarıların devam etmesi Anadolu'dan çıkacak olan büyük futbolculara bağlı. Şimdi sizlere Büyük Anadolu'nun bağrından çıkan henüz 20'li yaşlarda bir değeri takdim ediyoruz. Çankırı Spor'da iddialı performansıyla dikkatleri üzerine çeken yılın gelecek vadeden futbolcusu Ali Yakup. Ödülünü alması için sahneye davet ediyorum ve AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Abdülkadir Aksu Beyefendi'yi de sahneye davet etmek istiyorum. Ödülünü takdim etmek üzere efendim.
Herkese iyi akşamlar. Hepinizi saygıyla selamlarım. Beni bu ödüle layık gören başta Sevda Başkanımıza ve Büyük Anadolu Birliği'ne çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Ve hırslı ve bir o kadar da geniş vizyona sahip. Orta Asya'da ülkemizi temsil eden iş kadınlarının öncülüğünü yaptı. Çağın gereklerine uygun profesyonel adımlar atarak istikrarlı bir iş kadını profiliyle dikkatleri üzerine çekti. İşte o hanımefendi, Sayın Hatice Şahin Eroğlu'nu yılın iş kadını ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz ve Profesör Necdet Sağlam Beyefendi, Aksaray Üniversitesi Rektörünü yine sahneye davet ediyorum efendim, takdim etmek üzere ödüllerini.
Bu ödüle layık gören Büyük Anadolu Birliği Başkanım ve emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ülkemizde kadınların siyasette ve aktif ticarette daha çok rol almalarını dileyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar.
Mevlana, Yunus, İbn Sina misali sevgiyi, bilimi özümsemiş, o felsefeyi yakalamış, insan sevgisi, saygı, hoşgörüyle dolu, barışı ve milli manevi değerleri yücelten, kıymet veren, kendisi ve toplumla barışık fertler yetiştiren Muraş Eğitim Kurumları Sevgi Koleji Müdürü Sayın Mehmet Karakuş'u Yılın Eğitim Kurumu Ödülünü almak üzere sahneye davet etmek istiyorum. Ve Milli Eğitim Bakanlığı Genel Müdürü Sayın Ömer Balıbey'i de ödülü takdim etmek üzere efendim.
Saygıdeğer konuklarımız, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. 30 yıldır bu ülkeye hizmet eden ve hizmet kervanına 30 yıl önce başlayan Muradiye Eğitim Kurumları'nın temel felsefesi, ülkemize, vatanına ve milletine, milli ve manevi değerlerine bağlı güzel insanlar yetiştirmek düsturuyla hareket etmiş ve 15 yıldır da Özel Sevgi Koleji bu hizmeti devam ettirmektedir. Büyük Anadolu Birliği'nin bu güzel teveccühüne teşekkür ediyor, hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim kadın kollarından bayağı güzel bir destek alıyorsunuz bakıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sözünden yola çıkarak son yıllarda ülkemizin en gözde spor dallarından biri haline gelen kickbox'ı başarıyla temsil eden Türkiye Kickbox Federasyonu'nun Yılın Federasyonu ödülünü almak üzere Sayın Salim Kayıcı'yı sahneye davet etmek istiyorum ve ödülünü vermek üzere Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Hayri Coşkun efendim, alkışlarınızla.
Çok kıymetli konuklar, 150 bin kickboksçu, sporcu kardeşlerimizin sizlere selamları var. Burada bize bu ödülü layık gören bu birliğimize, Genel Başkanımıza, Milli Takım Antrenörümüz Sayın Yavuz Özdemir'e ve bütün kıymetli konuklarımıza saygılar, çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ediyoruz. Ve sevgili soyun konuklar, Ankara'da son dönemlerin en iddialı spor merkezi yatırımı olarak dikkatleri üzerine çeken, sağlıklı ve kaliteli yaşam misyonuyla kısa bir süre içerisinde sektördeki başarılı çalışmalarıyla adından sıkça söz ettiren ve en iyiler arasında sivrilmeyi başaran Base Life Club'ın yılın spor merkezi ödülünü alması için Genel Müdür Emrah Erkalp'i sahneye davet ediyorum. Başbakanlık Müşavirimiz Muharrem Çığlık ödülünü takdim edecekler efendim.